En çok inkar edilen, ilahiyatçıların inkar ettiği konu nedir? İsa Aleyhisselam inmeyecek diyorlar.
Kıyamet alametleri nelerdir? Örneğin Hazreti İsa'nın geri gelip kırk yıl yaşayacağı doğru mudur? Yani giden kim gelmiş ki İsa Aleyhisselam gelsin?
Ya halbuki ve innehu le'ilmun lis-saati, Zuhruf suresinde Allah buyuruyor, İsa kıyamet alameti olarak inecek diyor. Ayet var ya.
Gel, gelecek olsaydı iş gitmezdi. Yani böyle bir şey olmaz yani bu Hristiyanların uydurması.
Ondan sonra hadiste seyenzilü fîkum ibnü Meryem, Buhari hadisinde Meryem'in oğlu yakında aranıza inecek.
Hazreti İsa yeniden yeryüzüne diri olarak mı gelecek yoksa hepimizin dirileceği gibi mi diri şekilde diye geçiyor. Kur'an'da açıklayabilir misiniz? Kur'an'da geçmiyor. Kur'an'da öyle bir şey yok. İsa Tanrı'nın oğludur veya Tanrı'dır diyenlere İsa da insandır, her ruh gibi o da Allah katına çekilmiştir.
Şimdi peki İsa Aleyhisselam ahir zamanda inecek diye bir hadisler var. O zaman Efendimiz nasıl sonuncu oluyor İsa Aleyhisselam inecekse? Ve yenzilu İsa ala nebine ve aleyhissalatu vesselam. Evet, İsa Aleyhisselam ahir zamanda gökten inecektir. Hem de bedeniyle. Çünkü şu ana kadar ölmemiştir. İkinci kat semada hayatını sürdürmektedir. Ve Deccal'ı gebertmek üzere ineceği kesindir. Ve ettebi'u, ama peygamber olarak yeni bir görevle gelmiyor. Ve ettebi'u şeriate hatemir rusuli aleyhi ve aleyhimus salavat ve teslimat. Ee, peygamberlerin sonuncusu olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin e, dinine, şeriatine tabi olacaktır. O ümmet olarak gelecektir. on iki bin peygamber Mevla'ya müracaat ettiler. Ya Rabbi bizi peygamber olarak şereflendirdin ama ahir zaman peygamberinin ümmeti olmak da çok büyük bir şeref olduğunu öğrendik. Ne olur bize ona ümmet olma şerefine, bahtiyarlığına nail eyle diye. Bu peygamberler arasından sadece İsa Aleyhisselam'ın duası kabul görmüştür. Bu itibarla Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olma şerefine de erişmek üzere ahir zamanda inecektir. Zaten de şu ana kadar ölüm tatmamıştır. Ondan sonra ölecektir. Dünyaya indikten sonra vefat edecektir. Ve evradel Hace Muhammed Parisa, Hace Muhammed Parisa Hazretleri ellezî huve min kummel hulefâil Hace Nakşibend Kudsesi Ruma, Nakşibend Hazretlerinin halifeleri içerisinde en mükemmel olanlarındandır. Hatta Şah Nakşibend Hazretleri Onun için benim yaratılış gayem ve gönderiliş hikmetim, sebebim Hace Muhammed Parisa gibi bir zatı yetiştirmektir buyuruyor. Ve kendisinden sonra da Hace Muhammed Parisa'yı halife tayin etmiştir. Sonra ihvanın gönlü tabi e, Alaaddin Attar Hazretlerine meyledince e, Hace Parisa'da da cezbe durumu fazla galip olduğundan o da Alaaddin Attar Hazretlerine efendim yönelerek ihvanı da ona tevcih etmiştir. Ama Nakşibendi Hazretleri'nin en mükemmel halifelerinden biri Hace Muhammed Parisa Hazretleri'dir. Ve alimun, aynı zamanda bu büyük bir alimdir ve muhaddisün, hem de bu zat büyük bir hadis alimidir. Bu zat Medine-i Münevvere'de yatıyor. Ayşe annemizin kabrinin hemen arkasında. Allah şefaatine nail eylesin Hace Parisa Hazretleri. E, naklen bir nakil yapmıştır. Muhtemeden çok güvenilir bir nakil fi kitabı El Fusulü Sitte. El Fusulü Sitte isimli bir kitabı var. O kitapta güvenilir bir nakille e, beyan etmiştir ki enne İsa Aleyhisselam İsa Aleyhisselam ya'melu ba'den nüzul, gökten indikten sonra dünyaya amel edecektir. Bir mezhebil İmam Ebi Hanife radıyallahu anh, İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin mezhebiyle amel edecek. Ve yuhillu helale ve yuharrimu harame, onun helalını helal, onun mezhebinde helal olanları helal tayin edecek, onun mezhebinde haram olanları haram olarak ilan edecektir diye Hace Muhammed Parisa'nın nakli vardır. Bazı alimler bunu anlamamışlar. Hace Parisa'nın bu nakline çok itiraz edenler olmuştur. E, fakat bu itirazlar asla yerinde değildir. İmam Rabbani gibi bir zat ki bu nakli kabul ediyor ve bu nakle muhtemet diyor, güvenilir diyor. Bu nakil geçerlidir. Bizi bağlar bu nakil. Biz buna inanmak durumundayız. Ama bunu şöyle anlamayalım. Koca İsa Aleyhisselam Ülül Azim kitap sahibi bir nebidir. İmam-ı Azam bir müçtehittir. Yani İmam-ı Azam mezhebine uyacak derken mesele şudur. İsa Aleyhisselam gökten indikten sonra peygamber olarak yeni bir nübüvvetle, görevle gelmediği için Resulullah Efendimizin şeriatına uyacak. Ama o geldiği dönem itibariyle yeni yeni fetvalar icap edecek. Zamana, zemine göre mesela helallik, haramlık, serbestlik konuları çıkacak. O zaman ne yapacak? İçtihat edecek. O içtihat ne demek? O çünkü peygamber olarak gelmediğine göre ancak bir müçtehit olarak. Tabii onun yanında bir melek de olacak. Melek de ona hükümler verecek. Bazı efendim ona Rabbimiz tarafından emirler de hükümler de tebliğ edilecek İsa Aleyhisselam'a. kırk sene kadar kalacak dünyada. Hal böyle olunca şimdi İsa Aleyhisselam direkt Hanefi mezhebinin fıkhını bana getirin deyip de açıp İmam-ı Azam'ın fıkıh kitabını okuyup da fıkıha uyacak demek değil. Ama İsa Aleyhisselam bir karar verecek, içtihat yapacak bir meselede yaptığı içtihat nereye uyacak? Dört mezhep içinden İmam-ı Azam'ınkine uyacak. Ya bunu nereden biliyor? Bu Evliyaullah bunlar nakillerle konuşurlar, delillerle konuşurlar. Bir de Allah dostlarının keşifleri açıktır. Hele ki Nakşibendi Hazretleri'nin en büyük halifesi Hacı Muhammed Parsa gibi hem alim, muhaddis bir zat, o ne dediyse İmam Rabbani onu muhtemet kabul ediyor. Ama yanlış anlaşılıp da şimdi İsa Aleyhisselam İmam-ı Azam'a uyacak. E böyle bir şey denmez yani. İmam-ı Azam İsa Aleyhisselam mertebesinde olamaz. Haşa.
Ama İsa Aleyhisselam peygamber olarak gelmediği için içtihatla hareket edecek o dönem. İçtihatları da nereye düş- uygun düşecek? İmam-ı Azam Efendimizin ta evvelce yaptığı içtihatlara, çünkü Hanefi mezhebi nübüvvet kemalatından e, kaynaklanmadır. E, Şafii mezhebi velayet, velilik kemalatına daha münasip düşmektedir. Başka mektupta öyle beyan ediyor. İşte İsa Aleyhisselam'ın inmesi Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem son peygamber olmasına zıt düşmez. Çünkü o peygamber olarak gelmeyeceğinden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeriatına tabi olacağından dolayıdır ki e, ona ümmet olarak gelecektir. Onun için peygamberlerin sonuncusu Muhammed Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu da e, böylece beyan.